Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Bugün C S G O mobil videosuyla karşınızdayım. İnşallah güzel bir video olur. Fail olmaz. Başlayalım o zaman. C T başladık. Bu arada skin pack kurdum. Bence gayet güzel bir skin pack. Silahlarımızı alalım. Mermi de alalım. Bu arada M dört A dört şimdi M dört A bir olmuş. Ben skin pack'i kurunca. Yani kaplama. Şuradan su, buna da susturucu takalım. Bıçağımız bu. Eldivenler böyle. O zaman biz burada pusumuzu kuralım. Ve çıkartma değişmemiş. Ha. Çıkartma değişmemiş hala. Değişmeyen bir şey olması güzel. Birazdan T takımına da geçeceğim. Bir de oradan da görürüz. A, AK. Ben bu skin pack'te en çok A K ile M dört A bir S silahlarını çok sevdim. Bayağı iyiler. Ve bizden bir tane adam çözüyor, güzel. Çözdü. O zaman gidelim biz. Nereye gidelim? A gideceğim. Arkadaşlar bu videoya eğer yedi like gelirse size oyunun nasıl kurulduğunu göstereceğim. Linkli bir şekilde. Yani yerinizde olsam like atardım. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Devam edelim o zaman. Gidiyoruz. Tamam, burada değil adamlar. Ben yine City'den gideceğim. Bu sefer. City'den gitmek güzeldir. Orada adam mı gördüm? Evet görmüşüm de bizim adam. Ses duydum. Allah! Sülalecek. Sülalecek. Dur, o adam gelecek. O bot. Botlarla oynuyorum bu arada. Noob falan demeyin. O güzel. Güzel indirdik. Direkt mermi alacağım ben. İyi sen çöz. Önemli değil. Güzel. Güzel maçtı. Şimdi de bir A W P şov yapalım. Bir de Deagle olsun. Şu A W P'nin skinini ben çok beğenmedim. Ama şu Deagle'ınkine bayıldım. Bayağı iyi öncekine göre. A W P ile pusalım bakalım her zaman yaptığım şeyi.
O zaman devam edelim. Tamam. Bunlar B'ye gidiyorsa ben bunları buradan indirebilirim. Ya da izleyebilirim. Minimap'ten gözüküyor bizim adamlar. Gidelim biz. Tahmin et. Hop sen bir öl. Bu sefer pencereden gideceğim. A W P ile bir noskop atmaya çalışacağım. Adam yokmuş ki. Çözemedim. Heh, şimdi çözelim. Oh. Güzel. Devam edelim o zaman. Ne kadar olmuş? üç dakika olmuş. beş dakikada kapatırım videoyu. Biz yine klasik yerimize pusalım. Bir de şöyle yapalım. Bu arada modun yapımcısı Sami Ozan. Ben V dokuz halini oynuyorum. Bence en güzeli bu. En zevklisi. Ve onu ben çok sevmiyorum. Şuradan gidelim. Bu sefer biraz garip bir şey yapacağım. Aslında kötü bir şey olacak ama risk olacak. Long'dan A W P ile gideceğim. Evet. Biraz bak, adam gelecek. Bak. Şu köşeye yazıyorum. O vuramadım. Öldük. Neyse. Yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. yedi like'da kurulum videosu gelecektir. Görüşürüz.